Seni seni yar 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 Esigi Hasan'ım beri ha yar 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 beri Şimdi ben bir da yar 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 yine fazla bayda ha yar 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 gönderi. Ve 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 Bakaran sarı bağlar o söyler gelin ağlar. Bakaran sarı bağlar o söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem de asyanlar ağlar bağlar. Niye ben ölmüş müyem asyanlar ağlar bağlar. O perde, o perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da beni, meğer kaderim böyle. Cendermeler sardı da bizi, benim mavzerim nerede? Aho, aho. Diyarbakır sana var, yar zalim yar, Urfa'ma öyle bağlar, seveceğim ben seni. Diyarbakır kızları, hele yar zalim yar, kibirsiz kandil yar, seveceğim ben seni. Diyarbakır kızları, hele yar zalim yar, çakmaksız kandil yar, seveceğim ben seni.
Çalcı bana Leyla, Leyla, çalcı bana Leyla, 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 çalcı bana Leyla, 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 ley, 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 ley.
Gozele, gozele, amediye kendore, gozele.
Arazda vurdum testi, vay lelli vay lelli. Araz sulandı geçti, vay lelli vay lelli. Ben girdim mendil aldım, vay lelli vay lelli. Yarın yanımdan geçti, vay lelli vay lelli. Vay lelli vay lelli vay lelli vay lelli. Sen dost ben dost, vay lelli vay lelli vay lelli.
yirmi iki gündür ülke çapında yaşanan devlet terörüne tepki olarak on yedi Haziran'da KESK, DİSK, TMMOB, Türk Tabipler Birliği ve Türk Diş Hekimleri Birliği'nin çağrısıyla yapılan bir günlük grevin ardından bazı il Milli Eğitim Müdürlüklerinin telefonla aranarak greve katılan eğitim emekçilerinin kimlik bilgileri ve T C kimlik numaralarının belirlenmesinin istenildiği öğrenilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmen hafiyeliğe soyunarak greve katılanların bilgilerini istemesi, iktidarın içine düştüğü çaresizliğin ve derin korkunun somut, somut bir yansımasıdır. Türkiye'de son birkaç ay içinde yaşanan gelişmeler, yıllardır süren çatışmaların sona ermesi, Kürt sorununun çözümünün askeri yöntemlerle değil, siyasi yöntemlerle sağlanabileceğinin anlaşılması ve bu yönde somut adımların atılmaya başlanması açısından önemlidir. Kürt sorununda çatışmalı sürecin sonuna gelinmesi ve silahların bırakılması yönünde alınan kararlar, yıllardır egemenler tarafından siyasi rant amaçlı kullanarak Kürt sorunu tüm boyutlarıyla demokratik ve sivil bir içerikte tartışılmasının önünü açmıştır. Bugüne kadar özellikle hükümet yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda hep çatışmasızlığın sağlanmasına yönelik taktik adımlar ön plana çıkarılmış, ancak gerek Kürt sorununda demokratik barışçıl çözüm, gerekse anayasal hak eşitliği konusunda somut bir adım atılmamış olması düşündürücüdür. Türkiye'nin farklı kimlik ve inançlara sahip olan tüm yurttaşları içine, için insan hakları ve demokrasinin tam anlamıyla hayata geçirilmesini sağlayacak adımlar atılmadan Türkiye'de kalıcı barışın sağlanması mümkün görünmemektedir. Türkiye halklarının yıllardır özlem duyduğu silahların ebediyen susup siya- siyasetin konuşulduğu gerçek anlamıyla halklar arasındaki barış ve kardeşlik duygularının güçlendiği bir ortamın yaratılması, barış düşmanları dışında toplumun tüm kesimlerinin ortak beklentisi haline gelmiştir. A K P iktidarındaki on yılı aşkın süre ülkemizin emperyalizme göbekten bağlandığı, baskı ve sindirme politikalarının hız kesmeden artarak ve daha fazla artarak sürdürüldüğü, Yoksulluğun her geçen gün derinleştiği, sendikal hak ve özgürlüklerimizin kısıtlanmaya çalışıldığı, Genel Sekreterimiz, Merkez Kadın Sekreterimizin ve KESK M Y K üyelerinin de aralarında bulunduğu birçok sendika üye ve yöneticinin tutuklandığı, karanlığın üzerimize karabasan gibi çöktüğü bir on yıl olmuştur. Ve A K P karanlığıyla bizi mücadelemizi yok etmeye hazırlanırken onurlu mücadele tarihimizin ayak izlerinden yürümemiz daha da önemlidir. Şimdi direnen, emeğine, mesleğine, memleketine sahip çıkan eğitim ve bilim emekçilerinin onurlu mücadelesinin tarihini yeniden yazmamız gerekmektedir. Yıllardır uyguladıkları politikalarla bir taraftan eğitim, sağlık gibi en yaygın kamu hizmetlerini piyasa ilişkileri içine çekerek özelleştiren bir iktidar, bugün halkın cebinden yapmak zorunda kaldığı eğitim harcamalarını beş ya da on T L gibi rakamlarla küçük göstermeye çalışması, eğitimde yaşanan yoğun ticarileştirme uygulamalarının üzerini örtme çabasından başka bir şey değildir. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'ya tavsiyemiz, eğitimin yıllardır çözüm bekleyen temel sorunlara kalıcı çözümler üretmesi, bakanlık kaynaklarını elektronik şirketlerini zengin etmek için değil, öğrencilerin daha iyi koşullarda eğitim alması için kullanmasıdır. Eğitime bütçeden ayrılan pay gerçek anlamda eğitimin temel sorunlarını çözmek için kullanıldığında, kamu kaynaklarının herkese eşit ve parasız eğitim için yeterli olduğunu başta Sayın Bakan olmak üzere herkes net bir şekilde görecektir. Şimdi bu inançla, kararlılıkla ve inatla eşit, özgür, demokratik ve bağımsız bir Türkiye mücadelesini güçlendireceğimiz günlere adımımızı atıyoruz. Bizler biliyoruz ki kurulacak güzel günler ancak ve ancak emeğimizde ve yüreğimizdeki umuttadır. Yaşasın Eğitim Sen, yaşasın KESK.
Değerli konuklar, Eğitim Sen Antalya Şubesi Yürütme Kurulu üyeleri adına hepinizi selamlıyorum. Biliyoruz ki ülkemiz bugünlerde gerçekten zor günler yaşıyor. Bir adam çıktı on yıl önce, bu ülkede hükümet de benim, devlet de benim dedi. Bundan sonra benim dediğim olacak ama adına demokrasi dedi. Oysa uyguladığı her şey bir diktatörün yaptığı şeylerdi. Ama bir gün geldi, çapulcular dediği birileri çıktı, bu adamın ezberini bozdu. Ezberi bozulan bu adam başka şekilde insanlara saldırmaya başladı.
Bu anlamda emekten yana, demokrasiden yana, haktan yana, hukuktan yana olan herkese bir takım yaftalar yapıştırmaya başladı. Özellikle sendikamız, Eğitim Sen ve onun üst kurumu olan KESK Konfederasyonumuza yıllardan beri yapmış oldukları fiili saldırıları birazcık daha yoğunlaştırmaya başladı. Oysa biz haklı olduğumuzu biliyoruz. Sokağın aydınlık yüzleri kendini gösterdi. Ben tek adamım dedi, ortaya çıktı. Ben nasıl yaşıyorsam siz de öyle yaşayacaksınız dedi. Çocuk, üç çocuk yapacaksınız en az. Neden? Kendisinin üç tane çocuğu var. Ben rakı içmiyorum, ben içki içmiyorum, siz de içmeyeceksiniz dedi. İçkiyi yasakladı. Daha arkası gelecek. Eğitim kurumlarını tamamen, tamamen değiştirip dönüştürmeye başladı. Bu ülkenin aydınlık yüzleri, bize göre aydınlık yüzleri, devrimcileri, demokratları, yurtseverleri ve gelecek olan gençlerimiz bu işe bir dur dedi. Bundan yirmi gün önce. Sen tek adam değilsin bu ülkede dediler. Biz de varız. iki bin yirmi üçe hayal kuran, iki bin yirmi üç rüyası gören bir başbakanın rüyasını bozdular. Döndü bunlar çapulcu dedi. Evet, biz bu ülkenin çapulcularıyız. Eğer öyle görmek istiyorsan biz bu ülkenin aydınlık yüzleriyiz. Bu biz, biz bu ülkenin geleceğiyiz. Bu anlamda ben sözü fazla uzatmayacağım. Konuşacak aslında çok şeyimiz var. Kemer temsilciliğimiz bu gece bizi burada buluşturdu. Burada emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.